Uzman nöropsikolog Doktor Alptekin Aydın programımızın özel konuğu oldu. Her geçen gün yapay zeka destekli uyguladığı tedavisinde çıtayı bir yukarı taşıyan Aydın tüm gelişmeleri bizlere anlattı efendim. Detaylıca izliyoruz. Uzman nöropsikolog Doktor Alptekin Aydın'ın kliniğindeyiz efendim. Kuzey Londra Enfield'da bulunan. Şimdi hocam her hafta biz Almanya'da sizin Q E G çekimiyle birlikte aslında otizmli çocuklarında gördüğü değişimi anlatan ailelere hep mikrofon uzatıyoruz ve görüyoruz ki birçok aile sizin Q P A N modeliyle, özellikle yapay zeka destekli yeni tedavi yönteminizle birlikte çocuklarında gördüğü değişimden oldukça mutlu. Ama siz tabii ki durmuyorsunuz ve sürekli hem kendinizi yeniliyorsunuz hem de yapmış olduğunuz tedaviye farklı yorumlar katıyorsunuz diyelim. Şimdi bu noktada Almanya'da devam eden Q E G çalışmaları var. Onun dışında farklı hangi noktalarda neler oluyor? Şöyle bir toparlayalım isterseniz.
Almanya'dan döndükten sonra orada da artık Q E G çekmeye başladık. Bir de bizim son sistemimizde NeuroMap'le biz artık haritaları çok daha hızlı çıkardığımız, yapay zeka desteğiyle de sonuçları çok daha iyi irdeleyip çok daha değişik şeyler bulduğumuz için şu anda var olan bütün tedavilerdeki Q E G çekme sürelerine ara Q E G'ler ekledim ben. Bunun bize ne avantajı oldu? on iki haftalık uzaktan Q P A N'la başlıklarla tedavi yapıyoruz. on iki hafta sürecinde altıncı haftada aslında bir sürü değişiklik oluyor. Ama biz bu değişiklikleri göremiyorduk. Ne oluyor? Çünkü bazı fonksiyonlar düşündüğünüzden hızlı, bazıları düşündüğünüzden yavaş açılıyor ve kapanıyorlar. Dolayısıyla sizin arada bir Q E G çekmeniz performansı en az yüzde yirmi otuz arttırabilmeniz demek. Çünkü ne açıldı, tamam burayı duralım, bu zor açılanlara biraz daha yüklenelim demeniz, o dengeyi sağlamanız size çok büyük bir avantaj getirecek tedavide. Şu anda bütün Avrupa'da olan, Türkiye'de olan, Almanya'da olan bütün ailelerimiz artık ara çekimlere gelmeye başladılar. İngiltere, Almanya, İstanbul arasında hangisine kolay erişebiliyorlarsa. Böylelikle altı hafta bir tedavi yapıyoruz. altı haftanın sonunda bir ara çekim yapıyoruz. Ara çekimde değişiklikleri görüyoruz. Bir altı haftalık daha protokol veriyoruz. Bunun sonucunda ben ailelere bir duyuru da yaptım. Onlara dedim ki bu on iki haftalık süreç bittiğinde ben çocukları belirli bir performansta görmek istiyorum. Yüzdesel olarak fonksiyonlarının belirli bir seviyeye çıkmış olmasını istiyorum. Eğer bu seviyenin altında kalırlarsa bundan sonraki tedavinin geri kalan haftalarını ben karşılayacağım. Bir üç hafta, altı hafta, dokuz hafta neye ihtiyacı varsa her çocukta bu değişecek. Bu değişime göre ben bunu size vereceğim ve devam edeceksiniz dedim.
Şu anki genel Q P A N'daki uzaktan tedavideki sistemimiz böyle gidiyor. Almanya'da da oraya Türkiye'den eğitim için bir ekip geliyor. İşte onların izinleri gelmeleri. Yoksa oradaki her şey tamamlandı. Oradaki rehabilitasyon merkezi de hizmete başlayacak. Orada hem eğitimler hem spor yapılacak hem başlık tedavisi yapılacak. Onun da oraya çok büyük bir şey katacağına inanıyorum.
Evet. Şimdi bu genel olarak tabii ki sizin hali hazırda daha önceden yapmış olduğunuz tedaviye ek olarak sunduğunuz bir hizmet oldu. Yani eskiden otuz seans yaptıktan sonra Q E G ile devam ediyordunuz.
Evet.
Şimdi artık aralara eklemiş oldunuz bunu.
Evet. Evet. Şimdi şöyle düşünün. İngiltere'de geldiniz beş gün. Biz beş gün boyu burada yaptığımız tedavi aslında başlıklarla altı hafta sekiz haftaya denk geliyor.
Evet.
Yani hani başlıklar tabii ki evden çalıştığı için biraz daha yumuşak ve daha yavaş çalışıyorlar e, güvenlik açısından. T M S tabii daha böyle direkt nörona ve daha güçlü verdiği için onu beş günde yapabiliyor. Öbür tarafta altı haftada sekiz haftada yapılanı. Biz burada her beş günde bir tekrar Q E G çekip durum ne oldu diye bakmaya başladık. Bunu buraya gelen bütün hastalarımıza yapıyoruz. Aynı tedavinin aynı süresini de uzaktan olan için yaptık. Yani her altı haftada bir ben görmek istiyorum ne oldu, değişim ne oldu? Biz bu değişimi görüp değişiklik yapınca sonucumuz yüzde yirmi, yüzde otuza kadar yükselecek.
Evet. Şimdi hocam siz tabii ki bu tedavi paketinizi Q P A N ismiyle yürütüyorsunuz.
Evet. Evet.
Dilerseniz Q P A N modelinden birazcık bahsedelim. Bunda herhangi bir değişiklik var mı?
Evet.
Çünkü en son yapay zeka ile birlikte biraz önce de bahsettiğiniz gibi tüm gelişmeleri takip edip ona göre bir protokol hazırlayıp devam ediyordunuz.
Evet.
Şu an nasıl ilerliyor bu?
Ee, şimdi Q P A N modeli neydi? Q E G kılavuzluğunda kişiselleştirilmiş bir nöromodülasyon tedavisiydi. Bu başlık olur, T M S olur, herhangi bir şekilde T E S olur. Diğer nöromodülasyonu yapabileceğiniz, ilaçsız bir şekilde, bir cerrahi müdahale olmadan ağrısız bir şekilde beyni uyarabileceğiniz bir sistem. Biz bu sistemi Q P A N'ın içinde NeuroMap'le, yani yüzlerce analizi beyin haritasında raporlama yaparak bir arada yapabilen bir programla birleştirdik. Şimdi NeuroMap bize ne verdi? Ben de bu Q E G'de beyin haritalaması yapan yetkili kişilerden biriyim. Bir çocuğun haritası yedi saat sürüyordu ve bu haritada biz sadece işte dalgalarına bakıyorduk, belirli noktalara bakıyorduk. Bu altı yedi saat boyu uğraştığınız, çıkardığınız haritada ne açık ne kapalı genel bir sürü şey görüyorduk. Şimdi bu bizim yaptığımızın yüz yetmiş katını yapıyor NeuroMap ve bunu otuz dakikada yapıyor.
yüz yetmiş kat.
yüz yetmiş kat, yüz yetmiş ayrı analiz çıkartıyor ve bir sürü cross çapraz analizler yapıyor ve bir sürü bulgu veriyor size. Şimdi bu bulgu elinize geldiğinizde bu bulguyu incelerken işte yüzlerce çocuk var, yurt dışında olsun, uzaktan tedavi olsun, Londra olsun. Ben bunları karıştırırken sürekli belirli kriterler, belirli bulgular da Böyle gözünüze geliyor işte bu bunda var, bunda var. Ya bunda da vardı, bu çocukta da bu vardı, bu da bu vardı. Bu analizleri yaparken ben bir yeni bir fenomen buldum. Yani e, bu bulduğum fenomeni şu anda tıp dünyasına bununla ilgili bütün yazıları yazdık. Tıp dünyasına kaydını yaptırıyoruz. Çünkü bu şu anda ne kadar belki gözden kaçmış, belki bir şekilde bu kadar yaygın bir analiz yapılmadığı için ortaya çıkmamış bir durum. Bu fenomen nedir? Bu fenomene ben NeuroCloud fenomeni dedim. Yani nörosis. Yani bu aslında geçici beynin içinde sissel bir durum. Ama bu durumu tespit etmek için on sekiz ayrı analiz yapmanız gerekiyor. Bu on sekiz ayrı analizin içinde bu sis bulgusu varsa, hatta bu sis bulgusu ikisinde üçünde bile varsa çocuğun iyileşme süreci çok yavaş oluyor. Şimdi burada iki tane durum ortaya çıktı. Birinci durum, siz bu nörosis için yaptığınız analizde çocukta bu çıkmazsa, ama çocuk işte konuşmuyor, onu yapmıyor. Yani çıkanla çıkmayan çocuğu sizin bakıp ayrıştırmanız mümkün değil. Her iki çocukta da aynı durum var. Ama bu sendromun çıkmayan çocukları sizin iyileştirme şansınız şöyle. Yani T M S ile T D C S ile bu çocuklar çok hızlı tedaviye cevap verecek. Çünkü tedaviyi durduracak analizdeki bulgular çıkmıyor. Bu da demektir ki siz istediğiniz gibi açabilirsiniz. Meydan sizin. Ama bu bulgu çıkan çocuklarda onlar için de ayrı bir analiz yaptık. Bu on sekiz NeuroCloud'un içindeki bu, bu bir fenomen. Bu bir rahatsızlık değil. Bu bütün bu rahatsızlıkların içinde olan durumların analizinde ortaya çıkan bir durum. Bu durum olduğu zaman bu çocuğun iyileşmesi çok zaman alır hale geliyor. Bu durum olmazsa da çok hızlı iyileşiyor ama her ikisinde de çocuklar aynı durumda. Bizim şimdiye kadar iyileştirdiğimiz, otizmden çıkardığımız, işte normal hayata dönen, özel eğitimden normal okula geçen bir sürü çocuğumuz oldu. Bizim bu ailelerin pek çoğuyla belki söyleşi yapmıyoruz. Yani hani bu ailelerimiz biraz daha kendi özel yaşamlarını, hani biz artık bundan çıktık önümüze bakmak istiyoruz diye aslında gizli tutuyorlar ama hani buraya gelen, mesela Londra'ya gelen ailelerimizin birçoğu bunların birçoğuyla tanıştılar aslında. Birebir burada hani televizyona değil ama onlara anlatıyorlar aslında. Konuşuyorlar işlerinde. Bu ailelerimizin bütün çocuklarına baktım. Bunların hiçbirinde NeuroCloud çıkmadı. Yani bu, bu bulduğum fenomendeki değerler çıkmadı. Dolayısıyla çok hızlı iyileştiler. Ama diğer çocuklarımızda bu fenomen çıkıyor. Şimdi önümüzdeki günlerde yazılım ekibi bize bir ayrı platform açacak. Tüm dünyadan biz bunu dünya tıbbına da literatüre de duyurduk şu anda. Bununla ilgili bekliyoruz, cevapları bekliyoruz. Bu cevaplar da geldiğinde insanlar dünyanın neresinde olursa olsun yakınındaki bir yerde Q E G çektirip Bunun datasını bu platforma yükleyip çocuğunda bu var mı yok mu öğrenebilecek. Hani yok, bizim çekmemize gerek.
Yani sizin çekmenize gerek kalmıyor mu?
Biz tabii bize yakınsa biz çekeriz Almanya'da, Türkiye'de ama bu artık tüm dünyaya mal olmuş bir durum. Yani insanlar Afrika'da da olabilir, Amerika'da da olabilir, Avustralya'da da olabilir, her yerde olabilir. Benim çocuğumda bu var mı yok mu? Eğer bu yoksa benim çocuğum çabuk iyileşecek. Çünkü öyle bir sonuç çıkıyor burada. Dolayısıyla bunun için bir platform hazırlıyoruz şu anda. Bu olacak zaten. İnsanlar buraya çektirdikleri datayı yükleyecekler. Bir gün sonra onlara bir rapor gelecek ki bu, bu, bu bulgular varmış. NeuroCloud var. Bundan sonra böyle böyle yapılması lazım. Veya NeuroCloud çıkmadı. Yani bu çocuk çok hızlı iyileşebilir bu, bu, bu tedaviyle diyecek onlara. Bu zaten hani tıp için çok önemli bir adım. Sonuçta siz bu çocukların hepsini böyle bir aynı kovanın içine koyuyorlar ama sen onların içinden seçip seçip ayırabileceksin. Bu, sen bunu aynı yere koydun ama bu, bu, bu durumda değil aslında. Zaten onu aslında ailelerin birçoğu anlıyor. Bazen bize gelen ya hocam böyle sanki küçük bir şey var, böyle bir dokunulsa bir şey olsa çocuk verecek diyor. İşte o ailelerin birçoğunda aslında NeuroCloud fenomeni çalışmıyor. Yok yani. Temiz.
Hmm.
Ama diğer pek çoğunda çıkacak. Benim şu anda analizim yüzde on on beş arası. Yani her yüz çocuğun on on beşi temiz çıkacak. NeuroCloud'suz çıkacak. Bu da onları bizim çok hızlı hayata döndürebileceğimiz anlamına geliyor. seksen beşinin de iyileşme şansı var. Sadece on beşinin o bulunduğu durumda olması bile büyük bir şanssızlık.
Hmm. Çok hızlı ilerleme kaydedecek.
Çok hızlı ilerlemesi.
Peki yüzde seksen beşlik kısımda yani NeuroCloud dediğiniz bulgusu, fenomen bulgusu olan çocuklarda peki iyileşme süreci nasıl olacak?
Hı hı. Fenomen. Hı hı. Hı hı. Orada da şimdi iki tane kriterimiz var. Onlar için de ayrı analizler yaptık. Şimdi bunları daha önce bulmak dediğim gibi çok mümkün değil. Yani hani biz altı yedi bin çocukla çalıştık. Ben iki bin on sekizden beri artık binlerce çocuk gördüm. Binlerce çocuğun haritasına baktım. Ama elinizde bu kadar geniş analizler yapan bir güç olmadan NeuroMap gibi hiçbir şey yapamıyorsunuz. Yani yapacağınız analiz sayısı sınırlı, saatleriniz sınırlı. Dolayısıyla şu anda biz bu sınırı aştığımız için biz şu anda beynin her bölümünün yüzde kaç olduğunu da görüyoruz. Beynin her bölümünde yüzde kaç olursa çalışır diye de görüyoruz. Mesela basit bir örnek vereyim. Geçmişte bizde tedavi olmuş ama ya biz çocukta hiçbir değişiklik görmedik, bu tedavi işe yaramıyor denen ailelerin bende listesi var. Ben bu ailelerin bütün listesini NeuroMap'in içine, oradan da NeuroCloud'un araştırmalarının hepsini ekledim. E, bu ailelerimizin pek çoğunun çocuklarının fonksiyonlarının yüzdeleri yüzde on, yüzde on beş, yüzde yirmi civarında. Ve bizim yaptığımız bir tedaviden sonra aslında yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi beşe kadar yükselmiş.
Evet.
Çocuk gelmiş yüzde otuza, yüzde kırka. Aile hiçbir şey görmüyor, görmez. Çünkü motor fonksiyonu, örneğin konuşma. Konuşma için yüzde altmış beş ve yetmiş beş arası olması lazım baraj yüzde olarak. Yani fonksiyon orada çocuk zorlanıyor bir şey söylemek için ama altmışın altındaysa çıkmayacak.
Aslında ilerleme var ama yeteri kadar değil.
Aslında ilerleme var ama bizim göreceğimiz ilerleme çıkmıyor. Bizim göreceğimiz ilerlemenin şimdi yüzdesini görüyoruz, barajını görüyoruz, şu anki durumunu görüyoruz. Biz tedavi yaparsak tahmin de ediyoruz. Çünkü elimizde altı bin tane öncesi sonrası tahmin edilmiş beyin var.
Evet.
O beyin analizini yapınca bu çocuğun beynine göre bu yüzde beş ilerler, bu yüzde yirmi ilerler diyor zaten. Geçen burada bir aileye ben bir analiz sonucu verdim. beş gün önce verdim. Dedim ki biz bitirince tahmini böyle olacak. beş gün sonra gerçek sonuç çıktı. Birebir aynı çıkmış. Yani o kadar net tahmin etmiş ki ben hani yüzde beş, yüzde üç, yüzde yedi yanılır diyordum. Onda o kadar bile yanılmıyor. Dolayısıyla bundan sonra biz bu kadar detay görüyoruz. Bundan önce bu sorunu yaşayan, iyileşmedim diye düşünen bütün ailelere bilimsel olarak kanıt verebilirim. Hepsinin yüzdeleri bayağı ilerlemiş aslında. Ama bu ilerlemeyi onlar görmüyor, biz de görmüyoruz. Hani ben ailelere bir şey demiyorum. Çünkü biz de bunu onlara beyin haritasında evet deltaları yükselmiş, şu olmuş, bu olmuş diye açıkladık hep. Yani ne zaman alfaya geleceksin o zaman çalışacak. İşte aslında aynı şey gibi.
Tabii.
Ama yüzdeyle görünce her şey çok daha farklı oluyor. Yani şu anda senin yüzden bu yüzde beş kalmış.
Tabii.
Yani atıyorum iki hafta üç hafta daha yaparsak çocuk konuşacak demek başka. Gözün kapalı işte alfaya çıkıyor, alfaya çıkmadı demek başka. Şu anda geldiğimiz konum dolayısıyla bizim için bu otizm, A D H D, hiperaktivite bozukluğu, öğrenme bozukluğu, epilepsi, yani bu tür neurodivergent bütün problemler için böyle bir eşik noktası.
Evet.
Bizim bu yayınlayacağımız yayınlarla eminim dünyadaki bu olaya bakış açısı değişecek. Çünkü bizim bu sene yayınlayacağımız yayınların içinde bir tane benim T M S ile yaptığımız tedavilerde bir protokolümüz var. Q P A N protokolü. Q P A N protokolü şu anda tüm dünya literatüründeki protokollerle karşılaştırdığımızda beş günde yüzde yirmi yirmi beş daha yüksek sonuç veriyor. Çünkü neden Q P A N protokolü bizim arkasında bu kadar yıllık deneyimimiz var. Artı Neuromap'in bize verdiği bilgiler var. Q P N'in yaptığı protokolü dünyada başka kimse uygulayabilecek mi? Neuromap'i dünyaya açınca uygulayabilecek. Yani bizim önümüzdeki projemizde Neuromap'i platforma koyup tüm kliniklere, tüm, tüm doktorlara açma olanağımız olacak. Bunu açtığımız zaman o analizlerin hepsini yapacaklar, bütün sonuçlarını alacaklar ve Q P N'in protokolünü uygulayabilecekler. Şu anda uygulayabilecekler mi? Hayır. Yani biz bunu açınca uygulayabilecekler.
Evet.
Dolayısıyla biz şimdi bu bahsettiğimiz NeuroCloud fenomeninin yayınını yapıyoruz. Ondan sonra Q P N'le ilgili yaptığımız yeni T M S protokolünün yayını yapıyoruz. Aynı zamanda Neuromap ve Q P N'in de dünya genelinde tekrar ayrı bir yayınlarını yapıyoruz. Onların da kabul edilebilirliği ve tanınmışlığının artması açısından tıp literatürüne, bilimsel dergilere yazılarını hazırladık. Dolayısıyla dört tane büyük yazımız var.
Yaklaşık beş tane de araştırmamız var. Çıkan araştırma gibi. Bunların şu anda iki tanesi son aşamaya geldi. Üç tanesi şu anda incelemede. Yani böyle bir bombardıman var çok yakın zamanda. Yani önümüzdeki yılda beş altı tane dünya genelinde sayısı hiç yapılmamış miktarda araştırmalarla, sonuçlarla ortaya çıkacağız. Bu yaptığımız yayınla bile şu anda dünyanın bir sürü yerinden bir sürü nörolog bize psikiyatrist çocukları burada tedaviye gönderin diye çocukları göndermeye başladı. Bir sürü yabancı hiç bilmediğimiz, bizim hiç tanımadığımız, bizle hiç bağlantı kurmamış aileler bize direkt mesaj atıp randevu alıp gelmeye çalışıyorlar.
Aynen.
Dolayısıyla güzel bir sürece gidiyoruz. Burada tabii benim bir tek bir amacım var. Hani bu tedaviyi bir tek biz yapalım değil. Bu tedaviyi belirli bir noktaya çıkarıp her şeyini kanıtlayalım ve bütün dünyaya mal edelim. Herkes her yerde, dünyanın her noktasında bu tedavileri uygulasınlar.
Evet.
Ee, bütün isteğimiz bu.
Şimdi hocam sadece şunu sormak istiyorum. Genel olarak aslında çok güzel gelişmeler var. Bunlardan bahsettiniz.
Hı hı.
Ama özellikle çocuklarında gelişmeyi göremeyen ya da belli bir rakamın altında kalan gelişmeyle çocuklarında bunu göremeyen aileler için tabii ki tedavi sürecinin uzayacağı anlamına geliyor, değil mi?
Evet.
Bu noktada mesela onlara yardım ettiğimiz aileler var dediniz. Onlara mesela seslenirsek ne söylemek istersiniz özellikle?
Şimdi e, tabii bunu ne kadar sürdürebiliriz bilmiyorum. Bizim için de hem maddi hem zamansal çok büyük bir zorluk olmaya başladı ama ben şu anda bizim bütün eski ailelerimize dedim ki Londra'ya gelenlerin hepsine dedim ki sizin normalde otuz seans için bir bedel alıyoruz. otuz seanslık geliyorsunuz ama otuz seans yetmiyor. Yani şu anki istatistiklerde bu tamamen kanıtlandı.
Yetmiyor.
Biz niye otuz seans yapıyorduk? Çünkü dünya geneli T M S'yi otuz seans dedi. Yani bütün onaylı T M S'ler otuz seans yapılırken siz ben elli yapacağım diyemiyorsunuz. Ama şimdi diyebiliyoruz çünkü istatistikler görüyoruz. Çok detaylı veri görüyoruz ve bu detaylı veri diyor ki altmış yedi seans yaparsam burası açılacak. Ve altmış yedi seans, yetmiş seans yapmamın bir zararı var mı? Yok. Çünkü yaptığın yere ne yaptığını bilerek yapıyorsun. Diğer sistemde gözü kapalı standart o kadar seans yaparsan başın dertte. Fazla oldu, ay oldu. Biz neresi yükseldi, neresi alçaldı sürekli Q E G ile kontrol ediyoruz. Dolayısıyla kontrollü gidiyoruz. Sürekli analizle kontrol ediyoruz. Ben şu anda muhtemelen Eylül'de dolduk. Eylül, Ekim'e kadar ailelere dedim ki daha önceden tedavi yaptırdıysanız gelin. Siz yine otuz seanstan sorumlu olacaksınız ama ben altmış yetmiş yapıp çocukları yüzde altmış altmış beş, yüzde yetmiş fonksiyonlar çalışır halde göndereceğim.
Yani siz aslında bütün çocuklarda değişim görmek istiyorsunuz.
Evet, evet. Yani bu kısmını da ben karşılayacağım. Para istemiyorum. Tek yapmanız gereken burada biraz uzun kalmanız. Çünkü üç, iki ya da üç hafta olmayacak, beş altı hafta olacak. Kalış sürenizi ayarlayın. Bütün tedavinin fazla olan kısmı benden. Ben oradaki yüzdeyi gördüğümü sizi göndereceğim. Geçen işte burada oldu, bir tane çocuğumuz var.
İkinci beş günündeydi galiba. Motor bölüm yüzde altmış beşi geçti ikinci Q E G'de. Ben de kliniğe geldim. Akvaryumun önünde babasıyla karşılaştık. Oğlan da önümüzde. Dedim ki ya konuşma fonksiyonları altmış beşi geçti. Kelimeler bana döndü. Hocam kelimeler başladı dedi. Yani normalde biz onu iki ay sonra bekliyoruz. Çünkü bizim istatistik olarak beyinde gördüğümüzü beynin hemen geri vereceğini ben düşünmemiştim mesela. En az bir iki ay bekleme süremiz olur ama çocuk o gün kullanmaya başladı. Daha ben yanındayken bile hiç duymadığım bir iki kelime söyledi. Yani fonksiyonun nerede olduğunu gördüğünüzde çok da hızlı geliyor aslında o. Çok da hızlı geliyor. Dolayısıyla bunlar çok heyecan verici, çok güzel şeyler.
Evet.
Yani buradan bütün hani bu tedaviyi bilsin bilmesin, çocuğunun birazcık gelişimine umut bağlamış insanlar için hani çocuklarının yüzde performansını öğrenmek, görmek, bunun nasıl ilerleyeceğini görmek, belirli bir baraja gelebilecek mi görmek, bunların hepsi böyle bir hayal gibi aslında.
Hayal gibi ama gerçek oluyor.
Evet.
Bu noktada tabii yapılması gereken ilk adım, özellikle daha önce bu kliniğe gelmemiş, Q E G çektirmemiş aileler için yapılması gereken ilk adım Q E G çekimi yaptırmak.
Evet.
Eğer Almanya'da, Türkiye'de ya da Londra'da Cosmos Healthcare kliniğine ya da ona destek veren Q E G kliniklerine ulaşabilirsiniz ama onun dışında herhangi bir yerde de Q E G çektirerek NeuroCloud sisteminden yararlanabilecekler.
Evet, NeuroCloud fenomenini bulmak için yararlanabilirler. Aynı zamanda çektikleri Q E G ile NeuroMap'le bütün analizleri de yapılabilir ayrı ayrı.
Evet.
Yani bunu biz en kısa sürede insanlara açacağız. Çünkü hani her, şimdi insanlar bir sürü genetik testler yaptırdılar biliyorsunuz. Böyle farklı farklı isimlerde, anlamsız isimlerde, numaralardan oluşmuş genetik bozukluklar söylediler insanlara. E tamam, aylarca bekledik, genetik test yaptırdık. Ne yapacağız? E bu kadar işte. Yani senin çocuğunun bu geni bozukmuş, yapacak bir şey yok dendi.
Evet.
Şimdi biz en azından bulduğumuz şey de yapacak bir şey var diyeceğiz. Yani evet, bu fenomen çıktı sende, senin tedavi yolun belli. Bu
Peki hocam sadece T M S mi gerekiyor? T D C S'de birazcık zaman uzuyor mu?
T D C S ile de oluyor. Tabii tabii, herhangi bir nöromodülasyon. Herhangi bir nöromodülasyon. Yani bu eğitimle aşılabilecek bir şey değil. Çünkü beynin içinde belirli bölümlerde ben onu hani insanlar kolay anlasın diye cloud dedim. Bir bulut var. O bulut o fonksiyonları kapatıyor. Yani orta bölümler el kol hareket, orada güneş var ama ön arka öğrenmeler, bilinç, orada hava kapalı.
Hava kapalı.
Bulut var orada. İzin vermiyor çalışsın. Biz o bulutu açabiliriz. Yani şu anda gördüğümüz şeyle o bulut olsa da olmasa da her iki şekilde tedavi edebiliriz. Sadece bulut varsa bulutun yoğunluğuna göre bulutu açmak daha çok zaman alacak. Hani ailelerin en kolay anlayacağı şey bu. Ama olur mu? Olur. Başlıkla da yaparız. Olur mu? Olur. Biraz süre uzayacak. Ben o yüzden başlıkla on iki hafta yerine on sekiz yirmi haftaya kadar on iki haftadan sonrasını ben karşılayacağım dedim ailelere. Siz dedim benim vereceğim şekilde devam edeceksiniz. Çünkü başlıkla da istiyorum Aileler on iki hafta değil on sekiz on dokuz hafta yapınca çocukta değişim görsün. Ve bunu bir seferde yapın.
Süpersiniz hocam. Çok teşekkürler. Güzel haberlerle bizi tatile uğurluyorsunuz. İnşallah yeni sezonda yeni haberlerle tekrar burada sizi görmek güzel olacak. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Herkese iyi, iyi yazlar, mutlu günler diliyorum. Sevgiler.